Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. 65 Adımda TYT Matematik Kampı'nın 52. adımına hoş geldiniz. Permütasyona geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Permütasyon 1, 2 ve son bakış testinde 3 adımda bu konuyu da bitireceğiz. ÖSYM'nin her sene soru sorduğu bir branş aslında permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık. Ama permütasyondan kesin çıkıyor diyemiyorum. Bazen bir permütasyon, bazen bir kombinasyon yapıyorlar. Bazen 2 senede bir soruyorlar. Değişkenlik gösteriyor. Basit bir konu aslında ama nedense öğrencilerde oturmuyor. Çünkü birazcık daha soyut kavramlar. Aslında permütasyon sıralama, yani diziliş demek. Kombinasyonda seçim yapmak demek ama nedense dediğim gibi öğrencilerde bu kavramlar tam oturmuyor. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizler için bunları açıklamaya çalışacağız. Şimdi ilk önce bu aslında sayma ünitesi olarak geçiyor. Toplama yoluyla saymaya başlayalım. Şimdi iki tane durumdan birincisi M, ikincisi N farklı şekilde oluyorsa bu işlemlerden birincisi veya ikincisi veya deyince toplama yapıyoruz arkadaşlar. M artı N şekilde gerçekleşir diyoruz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Ne diyor? Yani bunu aslında şöyle düşünebiliriz. Bakın burada da aynı şey var. Hamit'in 5 tane gömlek, 5 tane de farklı şortu varmış. Yani bu gömlekleri olsun. Gömlek 1, gömlek 2, gömlek 3, gömlek 4 ve gömlek 5. Şortlar da Ş1, Ş2 ve Ş3 olsun. Hamit'in bir gömlek veya bir şortu kaç farklı şekilde seçebileceğini soruyor soru bize. Şimdi eğer V deseydi ne demek bu? Giydiği her gömlek için bir tane de şort giymek zorundaydı. Yani giydiği her bir gömlek için bakın 3 tane şort var. Birinci gömlek için 3, ikinci için 3, üçüncü için 3, dördüncü ve beşinci için de 3. Ama veya dediği zaman sadece şort ya da sadece gömlek de giyebilir gibi düşünüyoruz. O yüzden 5 artı 3'ten aradığımız cevap 8 oluyor. Veya deyince topluyoruz. Bunu sakın unutmayın. Ne diyor? Bir kutuda birbirinden farklı 5 sarı 6 turuncu top vardır. Bir sarı veya bir turuncu top kaç şekilde seçilebilir? Yine veya'yı gördüğüme göre ne yapacağım? Bunları toplayacağım ve aradığım cevap 11 olarak bulmuş olacağım. Buraya geldik. K kentin semtinden L semtine 2 tane otobüs attı. Bir K bir L yapalım. O zaman buradan buraya ne vermiş? 2 tane otobüs varmış. 3 tane minibüs varmış. Minibüs. 4 farklı da raylı sistem varmış. Diyor ki K'dan <clears throat> L semtine gidecek kişi kaç yol kullanır? Şimdi otobüsle minibüsü aynı anda kullanamayacağıma göre ne seçeceğim ben? Ya otobüsle ya 3 minibüsten birini seçeceğim ya da veya 4 raylı sistemden birine bineceğim. Bunların hepsini toplarsak da cevabımız ne olacak? 9 olacak. Dördüncü örneğe geldik. Üniversiteyi bitirip işe girmek isteyen Sultan'a 4 tekstil, 3, 4, 3 tekstil, 4 lojistik ve 2 sağlık şirketinden iş teklifi gelmiş.
Buna göre kaç farklı iş tercihi yapılabilir diyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir insan hem bir yerde hem de başka bir yerde çalışamaz değil mi? O zaman ya 3 tekstilden birinde çalışacak veya 4 lojistik firmasından birine ya da 2 sağlık şirketinden birini seçecek. Yani aradığımız cevap yine ne olacak? 9 olacak. Şimdi geldik yan tarafa. Burada çarpma yoluyla saymadan bahsetmiş. Çarpmada da kilit kelimemiz V aslında. Diyor ki iki tane durum var ya da seçenek var. Birincisi A, ikincisi B farklı şekilde oluyorsa birincisi ve ikincisi, yani her ikisi birden demek bu. A çarpı B şeklinde gerçekleşir diyorum. Şimdi buraya bakalım. Ne diyor? Bir restoranda 5 tane ana yemek, 4 tane tatlı, 3 tane de içecek seçeneği varmış. Bu restoranda yemek yiyecek olan Sergen bir ana yemek, bir tatlı ve bir içeceği ve diyor. Dikkat edin. O zaman ana yemek diyorum. Yani şöyle yapalım aslında. Şuraya şöyle bir şey yazabilirim ben. Bakın ana yemek yazıyorum. Ana yemek. Ana yemekler A olsun. A1, A2, A3, A4 ve A5 olsun. Daha sonra tatlı. Tatlılara T diyelim. T1, T2, T3, T4 olsun. Bir de içecek var. İçecekte I1, I2 ve I3 olsun. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane ana yemeği seçtik. Diyelim ki Sergen bunu yedi. Bu yemek için alabileceği kaç tane tatlı var? 4 tane tatlı var. Bakın eğer bu adam A1'i alsaydı 4 tane tatlı seçebiliyordu. Diyelim ki bunu aldı. Seçtiği her bir ana yemek ve her bir tatlı için de 3 tane seçeneği var. Yani şöyle düşünün. Buradaki Sergen T1'i de alsa, T1'i de alsa 3 tane, T2'yi de alsa 3 tane, T3'te de T4'te de. Yani aslında birinci ana yemek için 12 farklı durum var. İyi de bu çocuğun 5 tane yemeği olduğuna göre A2 için de A3 için de A5'e kadar hepsi için ne olacak? 12 olacak. Yani kısacası aslında burası ne yapıyor? 12 çarpı 5 60 yapıyor. İşte biz bunu her seferinde yapmamak için ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Seçeceği bir ana yemek için bir tane tatlı, bir tane de bunu seçiyor. Aslında biz burada da farkında olmadan seçim yapıyoruz. Yine kombinasyon yapıyoruz. Yani aslında ana yemekte 5 taneden bir tanesini seçiyor. Tatlıda 4 taneden bir tanesini, içecekte de 3 taneden bir tanesini seçiyor. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten aradığımız cevap yine 60 çıkmış oluyor. Buraya geldik. Bursa'dan Balıkesir'e 3, Balıkesir'den Çanakkale'ye 5 farklı yol varmış. Şimdi bir Bursa'yı yazalım, bir Balıkesir'i yazalım, bir de Çanakkale'yi yazalım. Bursa'dan buraya 3 farklı yol varmış. 1, 2, 3 diyelim. Balıkesir'den Çanakkale'ye 5. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yol var. Bursa'dan Çanakkale'ye gitmek isteyen bir kişi Balıkesir'e uğramak koşulu ile kaç farklı yoldan gidebilir? Şimdi bir kere Balıkesir'e gidecekse buradaki 3 tane yoldan birini seçmesi lazım. Şimdi şöyle düşünün. Birinci yolu seçse Çanakkale'ye, artık Balıkesir'e geldim. Çanakkale'ye gidebileceğim 5 tane seçenek var. İkinci yolu seçsem, yani şu tik koyduğumu seçsem yine 5 tane var.
Üçüncü yolu seçsem yine 5 tane var. O zaman kısacası biz ne diyebiliriz arkadaşlar? 3 kere 5'ten 15 tane yol var diyebiliriz. Yine klasikleşmiş permütasyonda yol soruları. A'dan B'ye 3, B'den C'ye 2, A'dan da C'ye direkt giden 4 yol varmış. A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir? Şimdi B'ye uğramak burada şart değil bakın. Yani 1, 2, 3, 4. Bu 4 tane yol var. Bu dördünden birini seçebilirim ben. Ya da bunları artık kullandığım için görmeme gerek yok. Şimdi ne yapabilirim? Yani şöyle diyelim mi? Bu A'dan C'ye, bu da A'dan B'ye sonra C'ye. A'dan B'ye gidebileceğim 3 tane var. Her bir 3 içinde burada kaç tane seçeneğim var? 2 tane var. Yani 3 kere 2 burası 6 yapıyor. Burada da 4 tane yol vardı. Yani toplam 10 farklı yol varmış diyebiliriz. 8. soruya geldiğimizde K'den M'ye giden bir araç gidişte kullandığı yolları dönüşte kullanmamak üzere K'ya gidip dönüyormuş. M'ye gidiyor ve geri dönüyor. Kaç farklı şekilde gidiş dönüş yapabilir? Bir kere gidiş diyelim. Gidiş. Gidişte burada kaç tane yol var arkadaşlar? 5 tane yol var. Şöyle yapalım. K'den L'ye, sonra da buradan da L'den de M'ye gidecek. Burada 5 tane yol var. Burada da 4 tane yol var. Yani gidişte kullanabileceği 20 tane yol var. Ben varsayıyorum ki şu yolu ve şu yolu kullandı. Hangisini seçtiğiniz fark etmiyor bu arada. Her biri için olasılıklar yani seçim durumları aynı oluyor zaten. Şimdi buraya dönüş yazıyorum. Dönüş. M'den L'ye, tekrar K'ya. Bir tanesini seçtiğim için tabi burada buna değil mesela şunu da eleyebilirdiniz. Fark etmiyor. Zaten bir tanesini seçtiğiniz için her türlü geri dönüşte 3. L'den K'ya da geri dönerken 4 tane kalıyor. Yani 12 tane dönüş rotası var. Demek ki benim giderken kullandığım her bir 20 yol için 12 tane dönüş yolu varsa o zaman 12 çarpı 20'den 240 tane alternatif gidiş dönüş rotamız varmış bizim. Bu kadar şekilde gidiş dönüş yapabiliyormuşuz diyoruz. Şimdi geldik buraya. Ne diyor? 5 farklı oyuncak 3 çocuğa kaç şekilde dağıtılır? Şimdi burada ne yapacağım? Oyuncakları çocuklara dağıtacağım. O yüzden ben her bir oyuncak için yer seçiyorum bakın. Bu oyuncak 1 olsun. Bu oyuncak 2, oyuncak 3, 4 ve 5. 3 tane de çocuk var benim elimde. Birinci oyuncağa dağıtabileceğim ya da verebileceğim kaç tane çocuk var? 3 tane çocuk var. İkinci oyuncağa verebileceğim yine 3 tane. Üçüncüyü yine 3, yine 3, yine 3. Çünkü ekstra bir koşuldan bahsetmiyor. Ve her bir çocuğun aldığı duruma göre diğerleri de değişeceği için bunları çarparsam 3 üzeri 5, 243 farklı şekilde 3 çocuğa 5 farklı oyuncağa dağıtabiliyormuşuz. Gelelim buna.
Ne diyor? Bir kafede 6 çeşit pasta varmış. Bu kafede 3 gün boyunca pasta yiyen Çağan'ın her gün bir önceki gün yediği pastadan farklı bir pastayı yediği bilindiğine göre bu pastaları kaç şekilde yiyebilirmiş? Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diyelim, tamam mı? Bunlar gün. Hemen yazalım. Buralara da gün yazalım. 6 tane de pasta var. Diyelim ki bunlar da pastalar olsun. Ne diyelim buraya? A, B, C, D, E, F. Şimdi ilk önce Çağan'ın yiyebileceği 6 tane pasta var birinci gün. Bu 6'sından herhangi birini yediğini düşünüyorum. Diyelim ki A'yı yemiş olsun. İkinci gün seçebileceği ne olacak? B. Şimdi A'yı yedi ama üçüncü gün A tekrar açıldı. Atıyorum burada C'yi yemiş olsun. Demek ki bir sonraki gün için bakın yapabileceğim seçim sayıları ne olacak? Bunlar olacak. Her gün bir önceki gün yediği pastadan farklı bir tane yiyor diyor. Her gün farklı bir pasta yiyor demiyor bakın. Yani aslında A'yı birinci gün yiyorsa A'yı üçüncü gün tekrar yiyebilir demek bu. O yüzden buraya tekrar 5 tane pasta yazabiliyorum. Ve bunları çarparsam aradığım cevap 180 olacak. Ama şunu deseydi her gün yediği pasta birbirinden farklı olacak deseydi ne diyecektim? 6, 5, 4 diyecektim bu sefer. Tamam mı? Evet, yine buna bakalım. Özdeş karelerden oluşan yukarıdaki şekillerden birincisinde her satır ve sütundan yalnızca bir kare boyanarak ikinci şekildeki gibi, gibi diyor bakın aynısını demiyor, desenler oluşturulacaktır. Şimdi bakın her satır ve sütundan şeyler oluşturulacakmış. O zaman burada benim boyayabileceğim 4 tane var değil mi? Keza burada da aynı şekilde 4 tane var. Atıyorum ki hakikaten burayı boyayalım. Artık bu ne anlama geliyor? Bunların hiçbirisini boyayamazsın diyor. Bir sonraki satır ve bir sonraki sütun için benim yapabileceğim boyamalar bunlar olacak. Tamam mı? Burada seçim yapabileceğim benim 3 tane var. Diyelim ki bunu boyadım. Artık ne yapacağım ben? Burayı ve buraları boyayamayacağım. Bir sonrakinde yapabileceğim seçim ya bu ya da bu var. Yani 2 tane kalıyor. Diyelim ki bunu boyamış olayım. Artık burayı ve burayı boyayamayacağım için buraya yapabileceğim tek bir seçenek kalıyor. Bunları da çarparsak 4 faktöriyel yani 24 olacak aradığımız doğru cevap. 12. sorumuza geldik. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar gidiyor. 0 da var. Rakamları farklı 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir demişiz. Kaç farklı tek sayı, kaç farklı çift sayı ve 3000 ile 4000 arasında kaç sayı yazılabilir demişiz. Tamam. Şimdi bir kere ilk 3 öncülde 3 basamaklı sayılar oluşturacağız. O zaman şöyle yapalım. Buraya 3 tane yazıyorum. Bir kere rakamları farklı diyor ama burada şuna dikkat edin. En başa 0 gelemez arkadaşlar. En başa 0 gelemeyeceği için en başa yazabileceğim 6 tane sayı var.
Yani bunlardan herhangi birini yazabilirim. Ama rakamları farklı olacağı için bunlardan bir tanesini kullandım ben artık. Diyelim ki 6 gitsin. Ama buradaki bakın buradaki basamaklara ne yapabilirim? Artık 0'ı ben verebilirim. 0'ı verebileceğim için yine bakın toplamda benim 6 tane seçeneğim oldu. Diyelim ki 3'ü kullanalım. Bir sonraki içinde rakamları farklı olacağı için 5'i kullandım. Yani 6 çarpı 6 çarpı 5'ten yazabileceğim 3 basamaklı 180 tane sayı varmış bu elemanlarla. Kaç farklı tek sayı diyor. Şöyle yapalım. Bence kaç farklı çift sayı olduğunu bulalım istiyorsanız ya da hiç fark etmez. Tek sayı diyorsa bakın şöyle yapalım. Tek sayı ise bir kere şunu bence kullanalım. Bunun bir kere son basamakları kesin tek olacak. Yani buraya yazabileceğim 1, 3, 5. Hatta bunu biraz daha büyük yaparsam bence daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. 3 tane çizgi çekiyorum buraya. Buraya yazabileceğim 1, 3 ve 5 var. 3 tane sayı var. Bunlardan birini kullandım. Şimdi ben en başa 0'ı getiremiyordum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Bir tanesini harcamış olayım. Artık 0'ı tekrar alabildiğim için yine 5 tane var. Bunların hepsini çarparsam 75 tane tek sayı var. Ama şuna dikkat edin. 180 tane normal sayı var. 75'i çiftse bunun. O zaman buranın ne olması lazım? 105 olması lazım. Çift sayıyı da kümenin içinde 0 varsa ben şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir buraya 0 yazın. Bir buraya 2 yazın. Bir buraya 4 yazın. Bir de buraya 6 yazarak hesaplarsanız bence daha basit olur. Şimdi 0'ı kullandığım için en başa 0 gelme gibi bir durum yok. Yani buraya 5, 5, 25 tane sayı yazabilirim. Şöyle düşünün. 0'ı zaten, özür dilerim, 5, 5 değil burası. 0'ı zaten kullandığım için 6'ya 5 burada 30 tane sayı var. Hatta şunun altına yazalım istiyorsanız 30. En başa 0'ı yazamam. 2'yi de yazamam. Demek ki buraya yazacağım 5 tane var. Bunlardan herhangi birini kullandığımı varsayalım biz. Tamam mı? Yine 5 tane var. Burası ne oldu? 25. O zaman bakın sonu 2 iken 25 ise 4 iken de 25, 6 iken de 25. Aynı koşullar burası için de geçerli. Bakın ne yaptı bunların toplamı? Dikkat edin. 25, 50, 75, 30 daha yine 105'i verdi. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Burada 4 basamaklı bir sayı oluşturacağım ben. 3000 ile 4000 arasında bunun başı kesin 3 olacak bir kere. Yani ben şuraya 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye elemanlarımı yazıyorum. 3'ü garanti kullandım. Benim buraya yazabileceğim herhangi bir sayı olabilir. Hiç fark etmez kaç yazdığım. Yani buraya rakamları farklı olsun yeter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sayı var. Buraya yazacağım 6 tane var. Buraya 5, buraya da 4. Çünkü rakamları farklı sayılar oluşturduğum için bunların çarpımından 120 tane 4 basamaklı sayı yazabiliyormuşuz. Anlaştık mı? Şimdi geldik permütasyon ne demek?
Diyor ki N ve R birer doğal sayı. R N'den küçük olacak şekilde N tane elemanın R elemanlı bir sıra üzerindeki dizilişine, buna ne diyoruz biz? Permütasyon diyoruz. Ve N'in R'li permütasyonu ile gösterilir diyoruz. Permütasyonu da şu şekilde yapıyorum. Bakın n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şekilde yapıyoruz. Permütasyonun sıralama yani dizilim olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bunları karıştırmayın. Mesela bu ne demek? 7 faktöriyel bölü 7 eksi 2 5 faktöriyel. Yani 7 çarpı 6'dan buradaki cevabımız ne olacak? 42 olacak. Bu ne demek? 8 faktöriyel, bir saniye. 8 faktöriyel bölü 8 eksi 3 5 faktöriyel. Bunu zaten 8, 7, 6 çarpı 5 faktöriyel diye açabilirim. Aslında yukarıda da aynı şeyi yaptım da biraz hızlı oldu. Bunu da gösterelim. 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Bunlar gitti. Burası ne oldu? 42. Burası da 56 çarpı 6 yani 336 yaptı. 10'un sıfırlısı 10 faktöriyel bölü 10 eksi 0 yani yine 10 faktöriyel. Bu ne yapacak zaten? 1 yapacak. 5'in dörtlü permütasyonu 5 faktöriyel bölü 5 eksi 4 1 faktöriyel. Bu da ne yapacak? Yine 5 faktöriyel yani 120 yapacak. Aslında bu ne demek arkadaşlar? 5 kişi 4 farklı sıraya yani yan yana kaç şekilde dizilir demek. Bakın 4 tane yer çiziyorum. Birinci koltuk gibi düşünün bunu. Birinci koltuğa oturabilecek 5 kişi var. Bir sonrakine 4, bir sonrakine 3, bir sonrakine 2. Bakın bunları çarparsanız zaten burada okla gösterdiğim şey çıkıyor. Aslında biz az önceki sorularda da ne yapıyormuşuz? Farkında olmadan permütasyon yapıyormuşuz. Ama artık bundan sonra ne yaptığımızı bilerek davranacağız sadece. Daha basit olacak. 10'un yaptık, 520'yi yaptık. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 6 0 faktöriyel. Bu zaten direkt 720 yapıyor. 0 faktöriyel 1. Bu da 29 faktöriyel bölü 29 eksi 1 28 faktöriyel. Bu da direkt 29 yapacak. Evet, burada da bir notumuz var arkadaşlar. N'in n'lisi yani n kişiyi yan yana n faktöriyel şekilde bir şekilde dizerim. Yani 5 kişiyi 5 kişilik bir koltuğa tek şekilde oturturum değil mi? Dizilimden bahsediyorum. Bakın seçimden bahsetmiyorum. Burada n'in, pardon burası 0 olacaktı. Burası n faktöriyel olacaktı. N'in sıfırlı sıralanması n faktöriyel, o da 1. Hiçbir şekilde sıralamam. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel. Bundan bunu çıkartarak yapıyorduk. Bunu da açalım. N çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel diye yazdım. Bunlar da gitti. Cevabımız buradan n oldu. Geldik soru 14'e, 15 ve 16. Son 3 sorumuzla videomuzun sonuna geliyoruz. Sonra permütasyonun ikinci kısmına 53. adımda devam edeceğiz. Şimdi bunu açalım. P, N'nin ikilisi. Bu ne demek? N faktöriyel bölü N eksi 2 faktöriyel demek. Bunu açalım. N çarpı 1 eksi çarpı n eksi 2 faktöriyel diye açtım. Bu da n eksi 2 faktöriyele gitti. Bunları götürdüm. N çarpı n eksi 1 neye eşit olacak? 56'ya. Bakın bunlar ard arda gelen sayılar. İki sayının çarpımı 56 ise 8 ile 7 olabilir. N de buradan ne olacak? 8 olacak. Şimdi geldik buna. Şöyle yapalım. 8 çarpı n faktöriyel bölü bundan bunu çıkart n eksi 1 faktöriyel eksi 20. Buraya geldim 3n faktöriyel bölü 3n eksi 1 faktöriyel. Bakın şimdi 8 duruyor burada. Ben bununla bunu götürürsem buradan bir tane n kalıyor. Buradaki 20 var. Şunu da şöyle açtığımı düşünün. 3n faktöriyel. <clears throat> Şu şekilde açıyorum. 3n çarpı 3n eksi 1 faktöriyel bölü 3n eksi 1 faktöriyel. Bunlar da giderse bu da ne yaptı? 3n. Yani denklem şuna döndü. 8n eksi 20, 3n, 5n 20, n de buradan ne oldu? 4 oldu. Şimdi geldik buna. Bakın bir 3 elemanlı küme vermişim. Permütasyonun ne olduğunu anlatacağım burada. İkili ve üçlü permütasyonlarını ilk önce ikililere bakalım. Bakın ikili bir XY var, bir de YX var. XZ var, bir de ZX var. Bir de YZ var ve ZY var. Bakın bu permütasyon. Sıralama. Sıralama yani ben şöyle düşünün. Buradan bir sayı seçtiğimde iki basamaklı bir sayı seçeceğim mesela. 12, 13, 23 var değil mi? Ya da 1, 2, 1, 3, 23. Ama 12 ile 21 aynı sayı değil. Bak bu kombinasyon, bu permütasyon. Arada böyle bir fark var. Tamam mı? Bunları lütfen ama lütfen karıştırmayın. Zaten kombinasyonu da anlattığımız zaman çok daha iyi oturacak bunlar. Bir de üçlüleri yazıyorum. Üçlü ne var? X, Y, Z var. Sonra X, Z, Y var. Daha sonra Y, X, Z, Y, Z, X, Z, X, Y ve Z, Y, X. Aslında ne yaptım ben? 3 kişiyi 3 farklı koltuğa dizdim. Birinci koltuğa oturabilecek 3 kişi var. Bakın. Bu oturdu artık. İkinciye 1. Üçüncüye de mecburen ayakta kalan kimse o oturacak zaten. Bakın buradan 3 faktöriyel yani 6 durum var. Burayı sayalım. Hemen sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hakikaten de 6 durum varmış diyoruz. Tamam mı? Böylelikle 52. adımın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım permütasyon ve saymaya giriş kısmı ile ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. 53. adımda permütasyonun ikinci videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.